Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babam bizimle. Babam köyden geldi aylar sonra. Hoş geldin babacığım. Evin yolunu unutmuş musun?
Yok kızım.
Unutmamış mısın?
Yok kızım. Değişiklik de yok kızım.
Ha, değişiklik de yok. Ay, aynı duvarlar diyorsun.
Evet. Aynı duvarlar.
<laughs> Annem Elazığ'da hala. Babam annemi almaya gidecek birkaç gün sonra. Hatta bir iki hafta sonra. Öyle birlikte gelecekler inşallah. Anneme de kavuşacağım. Güzel bir sofra hazırladık. Babamla birlikte kahvaltı yapacağız. Bugün güzel bir gün olsun inşallah hepimiz için. Günümüzü başlatıyorum. Erkekler Cuma'ya gitti. Ben de böyle kahve yaptım kendime. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum öncelikle. Arkadaşlar bugün, yani siz izlediğinizde iki bin yirmi ikiye gireceğiz. Bu gece yılbaşıymış. <laughs> Ya zaten önceden de çok önemsemezdim de böyle e, yılbaşı yılbaşı. Ne böyle ya, kar yağıyor gibi Özge. Çok önemsemezdim gerçi ama şimdi hiç önemsemiyorum. Yani yılbaşı olduğunu az önce öğrendim. Bu gecenin yılbaşı olduğunu. Sanki öğrensem ne olacak, öğrenmesem ne olacak. Zaten hiçbir sene kutlamam da. Gereksiz de bulurum öyle şeyleri. Ama öyleymiş yani. O kadar <laughs> umudum yok ya, o kadar ne bileyim ne derler. O kadar e, hayal kırıklığı. <laughs> Ya öyle demeyeyim de yani bu yıl iki bin yirmi bir yılı için birazcık konuşalım. Ben buraya hayallerimi ve hedeflerimi yazmışım. Çok az bir madde yazmışım. O, yine geçen yıl için iyi bir şey. Ben daha yeni yıla gireceğimizi bugün yani neredeyse saatler kala öğreniyorum. Düşünün iki bin yirmi ikiyi. Şimdi şurada göstereyim size. iki bin bir yılı hedeflerim. Şimdi hangilerini yaptık tikliyoruz. Sağlıklı kalmak, ölmemek. Hepimizin <laughs> en önemli hayali ve hedefi bu değil miydi? Bu özellikle virüsten <laughs> sonra herkes yani inanılmaz bir e, korku, panik. iki bin yirmi yılı daha kötüydü de yine iki bin yirmi bir yılı hani daha esnedik bu durumda. Daha alıştık, adapte olduk. Çok şükür bu simülasyonu, T C simülasyonunun bu kısmını başarıyla tamamladım. <laughs> Zaten bu benim elimde olan bir şey değil de işte. Komiklik, şakalar, komiklikler. Evet, ikinci maddeye geçiyoruz. Özgü için geliştirici oyunlar ve kitap okumak. Bunu yaptım mı? Şimdi kendime şey yapmayayım yani. Haksızlık yapmayayım. Yaptım.
Üçüncü madde beni çok üzdü. Umarım sizi de bir tık üzer. Özellikle hala abone olmayanlar. Umarım bu maddeyi gördüğünüzde ya Özgeciğim ya evet haklısın, abone olmayı unutuyoruz falan deyip şu anda da abone olabilirsiniz. Henüz daha geçmedi. <laughs> YouTube'da yüz bin aboneye sahip olmak. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılımın hedefinin ilk, ilk maddesini gerçekleştiremedim. Şu an seksen bir bindeyim. Yani bu ne, ne demek oluyor? on dokuz bin küsür ya da on sekiz bin küsür bir takipçi abone eksiğim var. Hemen şimdi izlediğiniz anda hemen Özgeciğim seni izliyoruz, seni seviyoruz deyip hemen abone ola tıklarsanız kim bilir belki de iki bin yirmi ikinin ilk saatlerinde, ilk günlerinde yüz bin aboneye sahip olabilir miyiz? Zannetmiyorum ama dener miyiz? <laughs> Deneriz. Çarpı. Allah sizi kahretsin. Evet, dördüncü madde arabayı büyütmek. Büyüttük. Beşinci madde yine başaramadığım maddelerden kamp tatili yapmak. Yapamadık. O da tamamen Özgü Duru yüzünden. <laughs> Özgü Duru. <laughs> Ya çünkü yani çocukla belli bir yaşa geldikten sonra kamp tatili yapmak daha konforlu olur diye düşündük. Ve Özgü Duru'nun geçen seneki yaşı, yani bu bir sene içinde inanın en zorlandığım yıllar arasındaydı. İki yaş sendromları vardı. Sürekli ağlıyordu, uyumsuzdu vesaire. Dedik ki bu çocuk da olacak gibi değil. Otelde bile çok zorlandık. Otele gittiğimizde tatile. Orada bile yani burnumuzdan geldi. Öyle söyleyeyim size. Çocuk çok hareketli durmuyor. E, kampta uyuması sıkıntı olacak. Rahat bir alan, yani çok konforlu bir alan değil kamp çünkü. Kamp tatilini yapamadık. Çarpım. En az beş kitap okumak, okumuşumdur. Daha az tüketmek her şeyi. Fazla <laughs> tüketmek. Olmadı Özge. Çarpı. Ah başım ağrı girdi yine. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi maddenin dört başarılı, üçü başarısız. Yani ortalamaya bakarsak başarılı diyebiliriz. Evet. Bu şekilde diyorum ben. Güzel oldu. Bunlar da borçlarımız. Şimdi size göstermeyeyim. Evet. Şimdi size güzel bir duada bulunayım. iki bin yirmi iki yılı hepimiz için önce sağlık, sonra huzur, mutluluk, sonra bereket, bolluk getirsin inşallah. Kimin derdi varsa bu yıl Rabbim derdine derman olsun. Kimin bir isteği varsa, hayırlıysa bu yıl gerçekleşsin diyelim. Eskisi kadar aa, yeni yıl, yeni yıla giriyoruz, yeni bir yıl, aman Allah'ım falan diye böyle bir e, ne derler, enerji yok bende o kadar. Bende bile yok. Düşünün ki bende enerji bitmez.
Bende bile yok. Ee, niyeyse ben iki bin on dokuzda kalmış gibiyim. <laughs> Orada o korona çıktığı dönemden sonra sonrası yok bende. Ee, ama çok şükür yaşıyoruz. Sağlığımız yerinde. Rabbim e, en kötü günümüzü böyle yapsın diyelim. Ve yeni yıl e, dualarımı da sizinle paylaştım.
Ne anne?
Bilmiyorum niye olduğunu. Şimdi akşam için pilav var, çorba var yaptım. Patates püresi yapacağım. Bir de e, dolapta, daha doğrusu marketten tavuk kanat, bir de şöyle bir şöyle Urfa kebaba benzeyen bir et türünü aldım. Akşama için e, babamla Ezgi'yi çağırdım. Annem yok biliyorsunuz. Birlikte olalım dedim. Yılın son yemeğini birlikte yiyelim. Şimdi patates püresini yapacağım. Şimdi bir tarif gördüm. Anneciğim ne yapıyorsun? Orada yapacağım. Bu şey, o, o tarifte yapacağım. Hiçbir zaman istediğim gibi olmuyordu. Şimdi şunları bir atayım. Heh. Kızım düşersin ama bak.
Sen bana tut.
Gel. Ee, ne yaptım? Kaynamamış suya, kritikmiş bu. Soğuk suya patatesleri koydum. Soydum koydum. Kaynadıktan sonra tuz ekledim ve haşladım. Bu kadar şimdilik. Ee, normalde blenderdan falan geçirmek, hani geçir, geçir diyenler için öyle yapmıyoruz bunda. Bana da arkadaşım verdi bu tarifi. Özge bunda dene patates püresini mutlaka çok beğeneceksin dedi. O yüzden hep birlikte şu süzgeçte eze eze, çok zor olacak <laughs> bence bu. Ee, öyle yapacağım. İnanılmaz pürüzsüz oluyormuş. Keşke bunları önce biraz küçük küçük doğrasaymışım. İnanılmaz pürüzsüz oluyormuş. O yüzden bu şekilde deneyeceğim bakalım. Sıcak sıcakken de tereyağı ve süt ekleyeceğim. İsterseniz kaşar da ekleyin. Şu şekilde yapıyorum. Evet, saatler sonunda bitirdim. Ya inanılmaz yorucuydu. Bence hiç gerek yok yani. Bir daha da denemem herhalde. Ellerim kollarım koptu. Şimdi birazcık süt ekleyeceğim. Normalde sıcakken ekleyin yazıyor da sıcak kalmıyor ki. Soğudu yani ben yapana kadar canım çıktı.
Tereyağını da ekleyeyim de öyle yapayım. Ay çok yoruldum ya. Ama gerçekten pürüzsüz olmuş ha. Tereyağını eritiyorum bu arada. Eritip ekleyeceğim. Evet, hazır. Gerçekten de güzel pürüzsüz oldu bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Birazcık daha toparlayıp tencereye koyacağım şimdi. Direkt masanın ortasına da koyabilirsiniz. Güzel süsleyip bir üstüne maydanoz falan da ekleyebilirsiniz. Böyle oldu. Evet.
Aç kapıyı.
Püremiz, pilavımız, çorbamız hazır. Şimdi demir dökümümü çıkardım.
Evet, tamir edeceğiz. Tepayı da tamir edeceğiz.
Bunu güzel bir şekilde e, bunu güzel bir şekilde ısıtıyorum. Bayağı bir ısınacak.
Tepayı da tamir edeceğiz.
Sonra etleri, tavukları pişireceğim. Bu soğanı ete mi? Yok yok, salataya. Evet, menümüz hazır gördüğünüz gibi. Etimiz, tavuklarımız ve patates püremiz, pilavımız hazır. Afiyet olsun.
Toka. Yağmur yağıyor. Bak anne de bizi çekiyormuş bak. Yağmur yağmasın diye. Aa, senin üstüne yağsın, senin üstüne yağsın. Aa, yağmasın, yağmasın, yağmasın.
<laughs> Dedeye toka tak Özgü Duru.
Dedeye toka takı. Yok. Etekler aha düştü. Evet. Aha bak yine dökmüşsün onun üstüne. Gülme. Gülme. Fik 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 gülüp.
<laughs>
Adile Naşit.
Fik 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 gül. Sen titiz Cemile misin? Bak bak bak, ödü kopuyor.
Gel. Şekeri buraya getir.
Dökü, dökecek diyor, ödü kopuyor bak.
Aha döküyor yine.
<laughs> Ay baba ya.
Ha. Tamam mı?
Evet.
Az bir şey.
Şimdi çayları koyduk.
Tamam az bir şey. Çay gibi iç. Su gibi değil.
<laughs>
Tamam.
Afiyet olsun. Evet, artık veda zamanı, videoyu kapatma zamanı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.